Evet arkadaşlar, şu anda seçim aşamasındayız. Seçim işlemini yapıyoruz. Loş ışık altında abimizle beraber dolaşıyoruz. Ee, tekniker abimizle beraber. Şu anda hayvanları gözlemliyoruz. Şu, bu şu anda yapmış olduğumuz tur sadece gözlem için, ön gözlem için. Bu ön gözlemi yapacağız. Beğenmediğimiz bir hayvan varsa şimdiden tespit edeceğiz. Onları daha sonra arkamızdaki ekip işaretleyecek. İşaretledikten sonra da o hayvanlar bizim arkamızda vermiş olduğumuz komutla topluca bir seferde çıkartılacak. Şu anda loş ışık olan bölgeye geliyorsunuz. Evet. Tinted koralları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu hayvanlar şu anda bin yüz elli gram üzerinde. Nasıl seçim işlemi yapılıyor? Bunu görüyorsunuz. Zaten şu videoya baktığınız zaman herhalde hayvanların homojenitesini anlıyorsunuzdur. Yani hepsi bir örnek. Şöyle aşağı doğru da eğeyim kamerayı. Şu anda görüyorsunuz. Homojenitesini görüyorsunuz hayvanların. Çok da onları ürkütmek istemiyoruz. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz bu işlemi. Görüyorsunuz. Boylarını bir örnek. Hayvanların sesini duyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz. Kanlı, canlı seçim işlemini yapacağımız hayvanlar. Bakın. Buradan seçim yapacağız. Hayvanların sesini duyuyorsunuz zaten. Benim size bir şey söylememe gerek yok. Hayvanlar kendileri kendilerini anlatıyorlar, ifade ediyorlar. Görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yakınlaşalım. Biraz daha yakınlaşalım. Evet, hayvanları görüyorsunuz. Çok da bir şey söylememe gerek yok dediğim gibi. Biz burada seçim yapıyoruz arkadaşlar. Yani seçim yapacağımız hayvanlarda tabiri caizse kalem gibi. Hani bilginiz olsun. Şöyle. Kızlar. Kızlar bakın ibikler patlamış. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar videoyu izlerken maşallah demeyi de unutmayalım. Bakın orada birbirlerini şöyle bir harekete geçirdiler. Yani şurada seçim yapacağız. Bizim için daha zor bir iş. Onu da söyleyeyim size. Çünkü bu kadar birbirine benzeyen, bu kadar iyi yetişmiş bir sürüde seçim yapmak, küçüğü, ufağı beğenmediğimizi, kriterlere uymayanı ayırmak daha zor. Dolayısıyla bizim için her seçim zor olduğu gibi bu seçim de çok zor olacak. Bu işlem zor olacak. Ama işin doğrusu da zaten bu. Üreticimizi de tebrik ediyoruz zaten. Çünkü işini gayet güzel, başarılı yaptığının göstergesi. Aslında bizim burada gösterdiğimiz şey, bizim vermiş olduğumuz rehberin doğru olduğundan ziyade ya, üretimi yapan vatandaşın işini ne kadar doğru yaptığının bir göstergesi. Şimdi bütün kümesi şöyle bir dönüyoruz sizler için arkadaşlar. Tamam. Tamam kızlar. Sakin. Yarın gidiyorsunuz Bandırma'ya. Bir daha gitmez yumurta yapıyorsunuz ona göre. Evet, şimdi kümesi yavaş yavaş dönüyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Fanlarımız burada aynı şekilde bakın otomasyonlu fanlar arkadaşlar çalışıyor derecesine göre. İçerideki derece yüksekse içerideki kokuyu azaltmak için şöyle yavaş yavaş gidelim. Evet. Sürüyü görüyorsunuz. Bakın şu anda tinted korallarımız tekrar ışık biraz daha güzel olacak birazdan. Şu anda sürümüzü görüyorsunuz. Yani çok korkutmadan yavaş yavaş onları hareket ettirerek hafif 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 koşturarak onları şu anda gösteriyoruz. Bakın hayvanların ebatlarını videodan anlayabilmeniz lazım. Şu an görüyorsunuz sürüyü. Homojen bir sürü var burada. Müthiş bir iş çıkartılmış. Önceki çalışan, benden önce her hafta kontrollerini yapan saygıdeğer meslektaşlarıma, teknik ekibe, bakıcısına, teknikerlerine hepsine tek tek teşekkür ederiz, aşı ekibine. Ee, ve tabii ki benden önce gelip kontrolleri sağlayan meslektaşlarıma da çok teşekkür ederim. Benim işimi çok zorlaştırdılar. Çünkü gerçekten kalem gibi bir sürü var burada maşallah, Allah nazardan saklasın. Bu kalem gibi sürüde hayvan seçimi yapacağız arkadaşlar. Birazdan size yapmış olduğumuz hayvan seçim videosunu da atacağım. Burada size şu anda bu videoyu ön görüntü olarak atıyorum. Hayvanların sesini özellikle ve özellikle lütfen dinleyiniz. Sadece hayvanların sesinden hayvanların yaşını ve yumurtayı ne kadar hızlı yapabileceğini zaten sizler de anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz sürümüzü. Sürümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bundan sonra gelecek olan videoda size hayvan seçimini hangi kriterlerde yaptık, bu sürü ne zaman verimde olur gibi özel bilgileri verdim. Seçim nasıl yapılıyor? Ön tur aslında hepinizin tahmin edebileceği gibi basit bir gezintiden ibaretti. Şimdi bundan sonra ışıkları karartıp burada seçtiğimiz, işaretlediğimiz hayvanların çıkartılması var. Sadece ve sadece burada bizim artık morfolojik ayrımımız, yani küçük büyük ayrımımız var. Buraya kadar çünkü hayvanların aşı programlarında, ondan sonra verimlerinde, yani büyüme verimlerinde, datalarında herhangi bir kusur yok. Şu anda görüyorsunuz sürümüz gayet iyi. Hayvanlarımız arka tarafa toparladık tekrardan ve yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda dediğim gibi size seçimi anlatacağım. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.